Pozisyonda. Şimdi Hasan. Hasan vurdu ve top ağlarda gol. Mehmet. Şimdi baktı kaleye. Mehmet ve gol. Şimdi ceza sahası içinde Gencay çaktı Halil'e. Halil topla hareket halinde. Halil vurdu, Yusuf kurtardı. Seken top. Şimdi bir dokunuş direkten top al. Şimdi sol kanattan gelişiyor hücum. Ceza sahası içi. Bir kanattan Halil'le gelişiyor hücum şimdi. Halil verdi pasını. Hasan döndü vurdu. Direkten gelen top bir vuruş. Mehmet top aldı. Pası sağ kanatta bir boşluk. Bir dokunuş. Topu ağlara gönderemediler. Çok ilginç bir an oldu. Döndü. Doğan, Mehmet, plasesi. Taç atışı kullanıldı. Baskı var o bölgede. Halil kullanmaya. Kaptan Demir'de Halil'den pas Hasan'a. Hasan. Doğan pası şimdi Hasan. Top direkten geri geliyor. Mehmet, Doğan, Doğan Canlı, Doğan Canlı ortası kaleci Yusuf. Serdar kaleci, ikinci pozisyon yine kaleci. Seken top Sami, bomboş kaleye. Halil, Yusuf, Hasan da bomboş kale topu ağlara gönder. Halil ve gol. Gelişecek Mert. Pası bir dokunuş, bir gol daha. Hasan. Farkta, farkta her geçen saniye Mert'ten Hasan'a, Hasan topuk pa çok ceza sahası içinde bir pozisyon. Mert şık bir göndermeyi başaran isim oluyor bu pozisyonda da. Kalede de Kaptan Demir mücadelesinde bir kez daha Mehmet hücuma çıktı. Mert indirdi. Tek bir plase ve top ağlarda gol. Bu maça oldukça iyi hazırlandıklarını dile getirmişlerdi. Biliyorsunuz Business Cup'ta eleme mücadeleler sonrasında derken bir gol de Doğan Canlı.